Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber nasıl bir tarayıcınızı varsayılan olarak atayabilirsiniz? Varsayılan olarak herhangi bir tarayıcıyı nasıl düzenleyebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle bilgisayarımızın bu kısımdan arama kısmına gelip buraya varsayılan uygulamalar yazıyoruz. Daha sonrasında sistem ayarları kısmına bir kere tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada bilgisayarımda varsayılan uygulamanı şu anda zaten görüyorsunuz. Ve en alt kısımda ise web tarayıcısı kısmı var. Burada arkadaşlar, web tarayıcısında burada gördüğünüz gibi Internet Explorer, Google Chrome, Microsoft Edge ve Opera olmak üzere burada gördüğünüz gibi bir sürü tarayıcı seçenekleri var. Diyelim ki benim şu an manuel olarak burada gözüken Google Chrome gördüğünüz gibi. Buradan da şu şekilde bakabiliriz. Google Chrome'dan sağ üst kısımda 3 noktaya tıklayıp ayarlar kısmına gelip ve daha sonrasında varsayılan tarayıcıya geldiğimizde Google Chrome varsayılan tarayıcınız oldu diyor. Buradan ben ayarlardan gelip arkadaşlar dilediğim gibi mesela ben burada Microsoft Edge'yi seçiyorum. Microsoft Edge'yi seçtikten sonra şu anda gördüğünüz gibi bu kısımda sayfa yenilediğinde Google Chrome için diyor varsayılan tarayıcınızı yapmanız isteniyor. Yani şu anda Microsoft Edge'nin gelip mesela buradan tekrardan ayarlar kısmına tıkladığımda buradan varsayılan tarayıcı kısmına geldiğimde şu anda gördüğünüz gibi Microsoft Edge varsayılan tarayıcınızdır diyor. Mesela örnek veriyorum, ben bunu diyelim ki Opera'yı seçiyorum. Opera'yı seçtikten sonra Opera'ya gelip buradan tekrardan ayarlar kısmına gelip buradan gizlilik ve güvenlik diyelim. Biraz aşağıya indikten sonra zaten bizler için varsayılan tarayıcı bu kısımda aşağıda çıkacaktır. Varsayılan tarayıcı da zaten burada gördüğünüz gibi Opera varsayılan tarayıcınızdır diyor. Yani dediğim gibi bu Windows'un bu ayarlar kısmından saniyeler içinde bu şekilde varsayılan tarayıcınızı güncelleyebilirsiniz. Tekrardan mesela Google Chrome'u seçtiğimizde Google Chrome'da burada gelip sayfayı yenilediğimde şu anda gördüğünüz gibi Google Chrome varsayılan tarayıcınız oldu diyor. Yani dediğim gibi herhangi bir tarayıcı ayarlarından falan da bu şekilde gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Ama ona gerek kalmadan dediğim gibi varsayılan uygulamalar kısmına girersiniz. Burada gözüken web tarayıcılarınız zaten karşınıza çıkar. Ya dediğim gibi sizin bilgisayarınızda daha da fazla web tarayıcısı olabilir. Dediğim gibi burada olmasını istediğiniz, örneğin diyelim ki Opera. Daha sonrasında Opera'ya girdiğinizde Opera sizler için varsayılan bir tarayıcı olmuş olacaktır. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz anlaşılır olmuştur. Dediğim gibi basit bir şekilde sizlerin farklı bir tarayıcınıza nasıl varsayılan olarak atayabilirsiniz, nasıl varsayılan tarayıcınız olarak güncelleyebilirsiniz, bundan bahsettim. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer anlamadığınız veyahut da yapamadığınız bir kısım var da bunu da yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Ve arkadaşlar videomuzu beğendiğiniz kısmın sağ tarafındaki kısımdan teşekkürler, yani süper teşekkür kısmından da bizlere destek olabilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.